Herkese merhabalar. Bugün vlog 20'yi çekeceğiz. Günlük olarak balıklarımızı göstereceğiz yine. Görüyorsunuz anaç balıklarımız zaten çok canlı, çok sağlıklı. Bunlardan çok yakın bir zamanda sahiplendirmelere başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz çekiliş yapacağız. Şimdi bu videonun başında söyleyeyim istedim. 50 abonede çekiliş yapacağımız için lütfen herkes, yani bu videoyu izleyen herkes like atsın. Abone olsun ki hani çekilişi güzel bir şekilde yapalım. Güzel balıklar verelim. Biliyorsunuz 20 tane şey vereceğim. Yavru vereceğim. Kendi yavrularımdan. Şurada mesela gördüklerinizden. Bunların içi şu anda dolu. Şu azıcık vurursam çıkarlar. Şu vuruyorum da fazla çıkmıyorlar. Hah, mesela çıktılar. Birkaç tane. Mesela burada en az 60-70 tane var bu akvaryumda yavru. Ama işte küçükler falan olduğu için onlar çıkmıyor genelde. Büyükler zaten artık hep buralarda geziniyor. Onlar şey yani küçük diğerleriyle birlikte hani çimlerin içine gireyim falan öyle şeyler yapmıyorlar. Dediğim gibi 20 tane yavru vereceğim. 2 tane genetik tetra vermeyi düşünüyorum. İsteğe bağlı. 5 tane de anaç vereceğim. Anaçları da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dişimiz yavru toplamaya başlamış. Bunu size vereceğim. Şu arkasındaki iki erkeği vereceğim. Bir de şu erkekle yine şu dişiyi vereceğim. 3 erkek 2 dişi vereceğim. Hatta 3 erkek 3 dişi vereceğim. Çünkü 3 erkek 3 dişiyle çok iyi bir üretim yapabilirsiniz. Bu sefer erkekler dişleri çok kovalar. Hani 4 erkek olsa fazla olur. Ama 3 erkek 3 dişi ortalama güzel olur. Dişiler üreme mevsimine geldiği zaman erkekler hepsi birden kovalar, hepsi birden sperm verir. Bu sefer çok fazla yavru alırsınız. Bu da sizin için çok iyi olur. Tabi bu isteğe bağlı. Abi derse ben 3 dişi 1 erkek istiyorum derse tamam. 3 dişi 2 erkek istiyorum derse tamam. 3 dişi 3 erkek istiyorsa da tamam. Hani onun için sıkıntı yok. Bu şekilde yapacağımız çekiliş. Sizlere balık sahiplendireceğim yani. O yüzden 50 abone olalım bir an önce. Abone olursanız dediğim gibi sevinirim. Hatta çok sevinirim. Balıklarımız da böyle. Daha yeni dip çekimi yaptım ama şunların falan oynattığım için bunların dibinde de varmış hep. Şuralar yine batmış. Ama bir önceki videolara bakabilirsiniz. Bu kadar temiz değildi. Gördüğünüz gibi yavrularımız da geziniyor böyle. O yavru düzelmiş mi? Evet arkadaşlar, kısık kuyruklu yavrularımız vardı. Kuyruğu doğuştan sakat olan yavrularımız vardı. Onlar düzelmiş çok şükür. Onlardan sıkıntı yok. Hangi yavrulardan vereceğim? Arkadaşlar ne küçük olacak ne büyük olacak. Hani şu boy. Şunlar kaç hafta önce doğdu? 2-3 hafta önce doğdular. Odaklamadı.
Zaten ben size şöyle söyleyeyim. Abonelerimden bir 10 tanesi kendi tanıdığım, hatta 11-12 tanesi kendi tanıdığım, geri kalanı sizlersiniz zaten. Şehir dışından beni izleyen, başka kanallardan gelenlersiniz. Sizlere çok teşekkür ederim. Bu kendi arkadaşlarımdan, kendi tanıdıklarımdan çıkarsa hani muhtemelen bende kalacak. Bu sefer 75 ya da 100 abone tekrardan yaparım. Ama bu sefer 75-100 abone sadece size. Tanıdıklarıma çıkartmam. Bu sefer hani tanıdıklarıma da çıkartacağım. Çünkü mesela benim burada çok fazla balık isteyen arkadaşım var. Benim bu videolarımdan izleyip de görenler. Hani abi ya biz de yapalım İbo bize de balık versene diyenler. Tabii ki ben onlara balık veririm ama videolarda şu güzelliği bozmamak için, şu fazla fazla balığın olup güzelliğini bozmaması için birazcık bekletiyorum elimde. Ama yakında yavrularımız bakın gördüğünüz gibi bu ilk yavru. Bunun bir tane de kardeşi var böyle. Mesela bu tarz yavrularımız diş çıkmış gördüğünüz gibi. Bu tarz yavrularımız büyüdüğü zaman bunları arkadaşlarıma vereceğim zaten. Onlarda sıkıntı yok. Arkadaşlarım da sahiplenecek. Şu anki dişilerim, erkeklerim zaten yetiyor bana. Bu yavrular büyüyecek. Tabii ki ileride 2 ay sonra, 3 ay sonra büyüyecek. Onları da sahiplendireceğim. Onları da size çekilişte vereceğim. Bu arada diğer akvaryuma geçelim. Aynı zamanda ben de size anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı dün tertemiz yaptım. Maşallah balıklarımızın durumu çok güzel. Küçük yavrularımız aşağıda. Rafyanın içinde. Buralarda geziniyorlar. Şunun üstünde varlar. Bu şekilde. Bunları dün güzel bir şekilde yıkadım akvaryumlarını. Çok güzel olmuştu. Ondan sonra birazcık sularını fazla değiştirmişim. Şok geçirdiler bayağı bir. Ölecek kadar oldular. Ondan sonra çok şükür topladılar. Şimdi bir şeyleri yok. Bu metal blacklerin yavruları büyüsün arkadaşlar. Güzel yavrulardan sizlere ayıracağım. Kötülerinden değil, orta düzeylerine de kendime bırakacağım. Kötü olanları da bir pet shop'a satacağım arkadaşlar. Pet shop'lara satacağım. Bu şekilde bunlar da hani sizin olacak elinde sonunda. Ama bunları en az 100-150 abonede falan yapmak istiyorum. Yani birazcık abone olursanız sevinirim, videoyu izleyen arkadaşlarım, abone olmayanlar, like atmayanlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Like'ın da önemi şu arkadaşlar. Like atarsanız, ben normal sizden like ve abone istemem. Sadece açıklamaya yazarım ama like atarsanız video daha yukarılara çıkıyor. Ne kadar çok like olursa o kadar önerilenlere çıkıyor. O işimize yarayacak. Gördüğünüz gibi balıklarımız.
Şimdi son akvaryumumuza da geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bundan birkaç gün önce size beta üretimi yapacağımı söylemiştim. Evet arkadaşlar, buna karar verdim. Kesinlikle beta üretimi yapacağım. Bu akvaryum artık betamız ne olacak? Buraya yuva mı kurmuş? Yo, yuvasını bozmuştum da yeniden yapsın. Çok kötü bir yuva yapmıştı çünkü. Yok, yapmamış. Biliyorsunuz gold'umuz var. Gold'umuzu nereye koyacağım bilmiyorum. Bu iki tane Ender Tetra'yı, Neon Tetra'yı vereceğim arkadaşlar. Bunları elimde bulundurmayacağım. Hani burada güzel gözüküyorlar ama burası Beta'nın akvaryumu olacak artık. Burada Beta kalacak. Dişisi de gelecek yakında. Burası da güzel bir akvaryum olacak. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hem kanalımız büyür hem de siz çekilişlerden faydalanırsınız. Neyse, herkese iyi günler.